Hepinize merhaba arkadaşlar. Önce birlikte e, şey oynuyoruz. E, bilmem ne Tycoons.
Ne oldu buna?
Krim, Criminal Tycoon.
Kriminal Tycoon oynuyoruz da boş alan yok mu la burada? İki tane alan var.
Bir yere claim yapman lazım. Claim yaptın mı?
Ha, buldum.
Orası değil. Claim yapacağım. Şimdi senin senin evin var mı?
Aa, lütfen.
Yo.
Şimdi claim lazım sana.
Lütfen.
E şimdi burası benim bölgem değil mi? E, burası benim bölgem. Ama sen benim bölgemdekine vurabiliyor musun? Bana vuruyorsun lan, bana vurma.
Sen vurma.
Bir dakika. Şimdi sen bir yerde claim yazan bir yer bulman lazım.
Ya, tamam tamam ya.
Claim yazan bir yer bul, oraya claim, orayı claimle normal Tycoon gibi oyna işte.
Evet arkadaşlar, yıllardır aradığım şeyi şimdi Claim Tycoon'a başlayalım. Ne yapıyoruz?
Kriminal.
Claim.
Kriminal Tycoon.
Claim.
Kriminal.
Ha, neden orada claim yazıyordu lan?
Orada claim yazıyordu çünkü oraya ev yapacaksın. Üste bak, üstte ne yazıyor? Criminal Tycoon yazıyor ya.
Aa, ama benimki bitti, benim evim.
Gelelim şunu alalım. Bakalım ne oldu? iki x para. Üçer üçer para geliyor şimdi.
Ama benim evim bitti.
Nabam yazdı.
Şimdi e,
Ben buraya bir araba, ben araba, benim arabam var galiba.
Vur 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 vur. Ben sen e, Fortnite yükledikten sonra gel Ahmet.
şimdi ben
Yasir sana bir şey diyebilir miyim?
De.
Şimdi ben arabam,
Sizin tableti yükledin mi?
Bizim tablet kaldırmaz.
Ha.
tabletler kaldırmaz Fortnite'ı.
Ay benim arkadaşım Fortnite oynuyor da. Ama Samsung tablet. Seninkinin aynısı.
Benimki de Samsung.
O benim.
Samsung'a yükleniyor.
Oha, çok fazla olmuş.
Hiçbir oyunu yoktur. Tek Fortnite mi yüklemiş?
Evet.
Hiçbir oyun yüklememiş mi başka?
Hayır, Fortnite var, başka oyunlar da var.
Nasıl lan? Bak şimdi bak bak. Ana nasıl lan? Vals yap. Vals.
Tableti iyiyse, kaliteliyse ba çok iyi kaldırır.
Kaliteli.
Kaliteliyse kaldırır oğlum.
Ama premium hatta o özel aldılar.
Oh iyi. Evde keşke başka bir şey daha olsa ya.
Zaten evi, ev full Fortnite Yasir senin. Fortnite kutusu.
<laughs>
Bizim mi?
Fortnite.
Bence sen eve git, babana Fortnite yükle, ondan sonra gel. Gel biraz sen oyna istiyorsan.
Oğlum olmaz. Benim babam hiçbir şey izin vermiyor ki.
Neden?
Oyunla ilgili hiçbir şey izin vermiyor.
Neden ki?
Ben de bilmiyorum. Telefonla ilgiliyse bir izin vermiyor.
Çok saçma ya. Neyse sen bir sor babana. Gel birazcık oyna.
Yok, izin vermiyor. Ben biliyorum babamı.
Yapmam.
Gel gel oyna biraz gel. Gel oyna, boşuna mı geldin Ahmet ya? Oyna gel biraz.
Harbiden boşuna gittim geldim. Yasir dinle birazcık.
Gel boşuna mı geldin? Gel az oyna lan. Az oyna lan şunla. Oyna lan şunla. Gel az oyna.
O zaman sen de benim car parkingimi oyna.
Tamam. Tamam.
Dur bir dakika açayım paralarımı.
Sen konuş konuş.
Car Parking'i bedavaya kim oynamak istemez ki?
Ha, bir sürü arabam var, haberin olsun.
Şimdi. Tamam.
Hiç kimseyi çizme. <laughs>
En iyisi hangisi? En son en son olan mı?
Oğlum paran nerede? Ha buradaymış.
Ya ama benimki bitti.
Evet arkadaşlar şu anda Ahmet oynuyor telefondan. Ahmet sen konuş biraz. Sen konuş.
He, merhaba.
Merhaba.
Ee, en iyi araba hangisi?
E ben de bilmiyorum. Formula bir falan var. Formula bir çiz en iyisi.
Tamam, Formula bir şey, Formula, Formula bir olsun.
Ee, nereden alıyor? Ha, arabayı çıkartayım bir tane. Ee, bu. Tamam. Lan nasıl gidiyor? Spam tamam.
Biraz oyna sonra ben şey yapacağım.
Tamam. Değişik telefon. <laughs>
Hı hı.
Şimdi ben şuradan iki tane bir silah alayım.
Dur bir dakika, dön araba.
Ya ama, ama benim benim arabam yok.
Hah.
Bakalım Yasir nerede claim yapmış?
Benim de kanalım var arkadaşlar, haberiniz olsun.
Ben değil.
Hayır, var mı lan?
Yalnız araban çok kötü çarpıyor Mehmet.
Ha bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Burnu burnu yamuldu bunun.
Ha in lan. Ha.
Polis var lan.
Ee, bu ne lan?
Burada polisler var he.
Ha.
Dışarıya çıkarsanız karşınıza polis çıkabilir.
Sen mi polissin?
yirmi beş K mu? yirmi beş K'ya bir yer var.
Ahmet yalnız senin arabanın iyicene burnunu çökerttim.
Ha bir şey olmaz, zaten tamir edilir.
Nasıl tamir ediliyorlar?
Lan tamir yerleri var ya oyunda.
Oğlum ben bile senden daha az oynamışım ama senden daha iyi biliyorum.
He tamam tamam, ben oyundan çıkınca nasıl oyundan çıkınca nasıl tamir ediyor diye sordum.
Biraz para kasman gerekiyor. Paran az. Ee, çünkü acayip gelişirim de. Duvarlar falan full şey.
Az, az önce ben seni öldürdüm.
Lan. Neredesin lan?
Anam kaç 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 kaç.
Ahmet bir bana versene.
Ah.
Biraz da sen şey yap.
Kaç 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 kaç.
Arkadaşlar şimdi ben geldim. İyi izle. Easy easy easy. Para kas. Neredesin? Silah milah açtın sen değil mi? Gıcık.
Ne?
Gıcık.
Ne gücü?
Hani saldırmayacaktık birbirimize? He?
Ya ben sana söz verdim, Ahmet'e vermedim ki.
Ama saldırmayacağız diye söz verdin. Verdin mi verdin.
Tamam ben unuttum. Ahmet'e Ahmet'e de miydi? Ahmet'e de olduğunu ben unuttum gerçekten.
Herkese saldırmayacağına söz verdin.
Unutmuşum. Ben sadece sen ve Yağız'a söz verdim sandım. Gerçekten bak.
Tamam.
Aman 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 ne?
Da saldırmak var ya.
Ya hayır.
Saldırak biraz.
Sen saldırınca bu.
Hayır. Bir tane daha adam var bizden baş. Bizim rakip olan bir tane daha adam var.
E para nasıl şey yapamıyor? Nasıl oluyor lan bu?
Senin silahın var mı?
Silah.
Elindekiler silah olmuyor mu?
Kazma selehe.
Keşke inebilse.
Benim onarım benim onarım cihazım var.
İnse.
İyi de. Şimdi arkadaşlar geliyoruz. Burayı aa, birazcık para kasıyoruz.
Sekri.
Ahmet nelere bakıyor? Ahmet Ahmet bakalım.
Ben her tarafıma lazer koruması yaptım. Her tarafıma lazer koruması yaptım Yasir.
Ne yapayım?
Yani giremezsin.
Ne yapıyorsun lan sen, o silahları nereden aldın?
<laughs>
Evinde bulunuyor. Giremezsin ki. Lazerlerle kaplamış evini.
Evet. <laughs>
Ya oğlum ben görme engelli miyim Allah aşkına?
Ama sen boşuna geldin bence, git ya.
Olmuş olmaz.
İzlesin.
Yani.
İzlerse de sıkıcı oluyor ama. İzlemek sıkıcı bir şey.
Ben izlemeyi de çok seviyorum, oynamayı da.
Ben de.
Neyse beyler hadi gelin buradan e, beş yüzlük şeyi açalım, lazeri.
Aha lazer açtı. Sıkıntı yok ya.
Çok fazla lazer açtım.
Ya ben birazdan bir sniper alırım.
Oğlum kırmızıları nasıl alıyoruz?
Nerede? Alınmıyor onlar.
Ben bir sniper Ben bir sniper aldım.
Onlar paranın yetmediğini gösteriyor. Paran yetmiyor yani onlara.
Ben bir sniper aldım şimdi. Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz.
Seni öldürür.
Anam neyse neyse o, o şimdi bir taramalı maramalı alır. Vazgeçtim, öldürmeyeceğim Yasir. Sende sniper yok değil mi?
Hı hı, ben de hiçbir silah yok.
Hiçbir silah.
Hı hı, hiçbir silah.
Nasıl alacağını biliyor musun?
Yok ben bulurum kendim.
Ben sana göstereyim mi?
Hayır.
E, kırmızıları hiçbir şekilde açamıyoruz ya.
Kırmızılara paran yetmiyor demek.
Evet, evet de.
Ben, ben sana nereden açacağını göstereyim mi?
Benim bu ha bir rabbit diyor. Tamamdır yahu.
Paran yetmiyor.
Oğlum sana şey göstereyim mi? Ee, neydi?
Senin silahın yok değil mi?
Silahla...
Boxer diye bir şey var.
Aman.
Oradan bir şey açılıyor.
Oğlum ben sana göstereyim nereden açıldığını.
Var ya seni.
Bana da.
Silah ama senin var mı?
<laughs>
Sen bana bir tane silah atsana.
Niye?
At. At
Oğlum burada
Ama ben seni iki kere öldürdüm, sen de beni iki kere öldüreceksin, tamam mı?
işte, gel at.
yok, yok olmuyor.
Tamam mı?
O değil de sen nerede?
Ben dur seni ya.
Bu çocuk nerede?
Oğlum bir şey açma standı çıkmıyor ki la.
Ne standı?
Sinir oldum.
Silah standı mı?
Bunlara falan geliyordu bu.
He. Nerede şey? Neredeyse şu silah standı.
Oğlum ben görmüştüm. Bu çocuk nereden aldığını gördüm ki ben.
Nereden?
Bakayım kenarlarda bir yerlerde oluyor. Ama açmamız mı gerekiyor şimdi?
<laughs> Bak Ahmet sakın söyleme, tamam mı?
Bas gaza bas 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 gaza bas gaza bas bas gaza.
Bulursam göstermem. Zaten bulamıyorum ki.
Bu ne?
Bakayım.
Bu ne lan?
Burada garaj var.
Araba güzelmiş.
Allah belanı, Allah belanı, Allah belanı, Allah belanı, Allah belanı.
Burası da değil.
Allah belanı, Allah belanı, Allah belanı.
Yok, boyama yok.
Şimdi sekiz yüz yapınca şurayı da alacağız. Sonra bir şeyler yapacağız işte.
Boyama nereden? Lan sen nereden
Al
Senin araba
buldun?
şunu.
Senin arabada maşallah ya.
Benim ben boyama istiyorum.
Dur bir dakika.
Senin arabada maşallah Yasir.
<laughs> Neden?
Money.
Patlamıyor.
<laughs> Neden patlamasın oğlum?
Money. Money.
Patlattım.
Abi silah standı nerede ya?
Money. Money falan ne la?
Sen bu oyunda bir rebit mi attın?
Ne?
Sen bu oyunda bir rebit mi attın?
Bunları ben Para mı?
Rabbit ne?
Baştan başlamak.
Para, para kasıyorum.
Evet. Ya var param, ona yetmiyor da.
Baştan başlamak mı?
Şey açayım.
Yok, ben en baştan başladım.
Gel şimdi şey yap şey yap şey yap şey yap.
Para bile biliyorum.
Kas şöyle kas, kas şöyle parayı. Hoppala.
Ben bokses yaptım, bokses. Vav.
Oğlum nereden açtın la sen silah standını?
Oğlum ben bu çocuğa silah aldım ha. <laughs> Yanlışlıkla.
Burada. <laughs> Ama bak, beni iki kere öldürme hakkım var, tamam mı?
Çocuğa ben yanlışlıkla silah aldım.
Çünkü ben seni iki kere öldürdüm.
Oğlum bak.
Tamam mı Yasir?
Nerelerdeydi o? O boyama değil de.
Yasir tamam mı? İki kere öldürme hakkım var. Anlaştık mı? Anlaştık mı?
Yağız şu an bir yerleri mi yapıyor acaba?
Tamam da dur lan.
Evet, bir yerleri yapıyorum.
Ha, Pet Shop sonunda buldum ya.
Pet Shop'tan, Pet Shop'tan nasıl alsın?
Pet mi? Petten almıyor oğlum.
Pet.
Orada pet falan alıyor.
He, Pet Shop doğru ya. Pet Shop.
Bende şatkan var.
Ben Yağız'a nereden aldım? Yağız'a ben Yağız yapıyor mu şu an?
Bende pompalı tüfek var.
Ben sana göstereyim nereden aldığını.
Ya abi.
Göstereyim mi nereden aldığını?
Bak gösterme.
Nereden aldın?
Göstereyim.
Göster göster göster.
Tamam.
Ya bak.
Sen adamsın, sen kralsın.
Tamam.
O Fortnite diyecek var ya, sen adamsın, sen adamsın, sen adamsın, sen adamsın, sen adamsın.
Bak Yağız yapıyor ha buraları. Na buralarda değil. Dur dur dur. İçeriye giremem.
Benim üç binlerde, üç binlerde param var.
Aa bak işte burada.
Orada mı?
İşte buldum
Bir puan.
Oha lan.
çocuğa. Verdim hatta. Şu an silah seçiyor.
Yok.
Evet.
Yo ben seçerim.
Bir tane sniper alalım. Bir tane şundan alalım.
Sen sniper aldın mı?
Evet, bir tane bundan alalım.
Ya silebilir nerede?
Ee, bir tane de bundan alalım.
Yavuz, ben sana birazcık dalaşabilir miyim?
Tamam. Gel lan yiyorsa.
Oğlum çok çok sniper'cı oluyor.
Gel oğlum, hayırdır.
Acayip böyle şey vurabiliyor.
Pompalı tüfekle geliyorum lan yanına.
Bende de var lan o. Hayırdır lan sen?
Neredesin oğlum sen?
Ben
Buradayım oğlum ben.
Ağlıyorsun, neredesin?
Buradayım lan.
Neredesin, ağlama.
Tamam, bir öldürme hakkın kaldı. Bir öldürme hakkı. Tamam ondan.
Hayır, istediğimiz kadar öldürebiliriz.
Hayır ya. Bir öldürme hakkın kaldı.
İstediğimiz kadar öldürebiliriz. İstediğimiz kadar.
Hayır bir.
Evet istedik.
İstediğimiz kadar.
Al.
İstediğimiz kadar öldürebiliriz.
Oldu mu? Ya hayır ya. Bak küserim.
İstediğimiz kadar öldürürüz. Tamam, bana ne lan? Sıkacağım sıkacağım. Sıkacağım anne. Umurumda değil.
Küsersen küs.
Naza.
Kustum kustum.
Ben sana çok pis küstüm.
Kustum mu?
Çok pis küstüm.
Kustum. Kusmuş sana bu.
<laughs> Hayır çok pis küstüm.
Oğlum hem kendimi öldürmek yasak diyor, sonra geliyor kendi öldürüyor.
Bak bak. Minecraft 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 kafası aldım.
Nabam.
<laughs> Minecraft ben Minecraft kafası aldım. Adam! <laughs> Minecraft kafamı gördün mü?
Evet gördüm. Çok da güzel.
Hayır ya, istediğimiz kadar olmaz. İki kere öldürdün ha, bitti.
Oğlum şeyden oyun Nevkat.
Ya aman!
Selamın aleyküm.
Ya Yasir ya, ben çıkıyorum. Bir daha seninle video video çekmem. Çekerim ama gidiyorum ben, çıkıyorum vallahi.
Oğlum ben...
Çıkayım mı?
Tamam çık.
Çıkmayacağım hatta.
Oha Mustafa arkadaşlar, Mustafa'nın ani tepki.
<laughs>
Ani tepki. De neyse tamam hadi öldürmüyorum.
Oğlum şey ben
Gidiyorum ben ya.
Öldürmüyoruz tamam mı?
Nevkat'tan açılır mı acaba?
Tamam.
Tamam mı? Öldürmek yok.
Benim Tycoon nerede lan? Benim Tycoon şu mu? Şu mu? Ben Tycoon'un yerini unuttum.
Gördüm ben ya şu an.
Yasir.
Ama göstermeyeceğim yerine.
Ben de pompalı tüfek var.
Benim Tycoon'um bu mu lan?
Belki şey de olabilir ya. Yanlış belki
Ee, ben şöyle beş yüzüm yok mu lan benim?
He, buymuş da benim.
E, dokuz yüz var. bin var şu an. bin falan altı yüz var.
Benim şu anda altı binim var lan.
Oğlum
Hayırdır?
Benim çok var da şuradaki şey.
bunlara tıkla ya.
He.
Doğru şey.
Koşuyoruz koşuyoruz arkadaşlar. Mustafa'yı sinir ediyoruz ediyoruz arkadaşlar.
Ya yapıyorum. Ya öldürme ya.
Şaka yaptım oğlum.
Ne oluyor sen?
Bak bak bende Minecraft kafası, bende Minecraft kafası vardı.
Hı.
Aman babam.
Bak bak bana baksana ama öldürme.
Dur bir saniye. Ben şu anda çok para kazanıyorum.
Öldürme tamam mı?
Öl git öl.
Üst, üst katım var. Hu hu.
Ne haber?
Ben seni tavanla öldürmek var şimdi.
Üst katım var.
Sniper'la da olmaz.
yedi bin beş yüz. yedi bin beş yüz istiyor lan bir yer üst katta.
Artık silahım var.
Yağız sen neredesin?
Yakıyor ortalığı. Silah değil de.
Oğlum taramalı tüfekler nerede lan?
Ben sana bir tane daha silah alayım mı?
Taramalı tüfeği mi yok yoksa?
Başka silah. Farklı.
Evet taramalı tüfeğim yok, ne var?
Bende var.
Bende de tabanca var.
Modü, modüleri, modüler, modüler darbeli taarruz tüfeği var.
Oyun kuracağım tamam. Nerede? Nereden çıkıyor nasıl?
Koruyucu tabanca var. Taramalıları söylüyorum. E, bir bir atan e, e, yüzde yüzde elli taramalı, bir de modüler e, kümkürü, kümkürüstar falan tabancası var.
Ha bura.
Bok sesi.
Sana, ah.
Bu bok sesleri ne yapıyor lan? Bok seslerin üstüne mi çıkıyor?
Sana şey alayım mı?
Dur ya.
Hangisini istiyorsun? Hepsini alayım mı?
Lan silahlar nereden alıyordu oğlum?
Hı.
Ben çok unutkanım.
Ne mi unuttun?
Evet yine unuttum. Ya bir bulamadım Allah'ım yarabbim.
Ben çok pis şu anda buraya vuruyorum. Vır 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 vır.
Yok benimki inmiyor.
Ben şu anda buraya çok güzel şeyler inşa eden.
Ha o inmiyor.
Niye inmesin ki?
E, inmiyor, ben denedim.
Yasir, Yasir denedi hatta.
Aa, dur.
Yasir de denedi ben de.
Benim dört T L'm yok ya, bu para hızlıca geliyor.
Aa, buldum.
Ben yedi binliği alacağım.
Binlik bir tane silah aldım.
Oha. Lan benim burada bu şeyi açtım. Bu şey var ya.
Of, iyi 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 tarıyor bu.
O elektroşok falan var. Yok.
Aa dürbün.
E, silah arkadaşlar, silah ha, ekleyebiliyorum.
Gelin arkadaşlar şimdi buradan bunu alalım. Bunu alalım, bunu alalım, bunu alalım.
Denge square.
Zengin gibiyiz. Bunu alalım. Oha. Ana Minecraft kafası buldum. Bende de Minecraft kafası var. Arkadaşlar şimdi şöyle bir su... Oha lan. Squid Game'deki herkesin patronu olan şey var ya, onun maskesi çıktı.
Neyin ma neyin maskesi bakayım maskene?
Squid Game'de herkesin patronu olan var ya bütün.
Ben Squid Game'i Squid Game'i bilmiyorum ben. O bende de o bende de var ama almıyor.
O şey değil ki, o değil.
Squid Game.
Hayır, o böyle parçalı parçalı bir şeyler var işte, o değil.
Squid Game'deki. Evet de ona benziyor. Onu yapmaya çalışmışlar herhalde.
Ben birisinin evine gidiyorum anne.
Ama belki.
Ama belki, belki.
Antep.
Ya dokuz yüz doksan dokuz şarjım bu ne ya?
dokuz yüz doksan dokuz mu?
doksan dokuz işte.
Ben sonsuz para kazanıyorum. Saliseri çok fazla.
Taramalıyla.
Money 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 alıyorum.
Taramalı.
Money money money.
Man man.
Nerede?
Money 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 money.
Ben arabamı yenileyeceğim ya. Arabam mavi renk yapacağım.
Hadi Musti, meydan savaşak biraz.
Ben YouTube'dan bir bakayım Apple'lara nasıl Fortnite'ını.
Ya yok ya. Ben hayatta savaşmam lan.
Oğlum neden sen savaş? Savaş yapma. Neden savaş yapmak istemiyorsun?
O Battle Royale videolarında savaştık, yetmedim sana.
<laughs> Yok yemedi. Ben savaşmayı çok seviyorum. Şimdi şunu alalım. Ne oldu? Al benim de üst katım var Musta. Şak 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 biraz şuna sıkak böyle.
Ben yeni araba alıyorum. Ya vermiyor öbür arabayı.
Yeni araba mı?
Heh tamam.
Ha, araba mı vermiş?
Ben yeni araba aldım.
Open, open, open.
Ar yeni arabam yok. Var yapalım.
Open, open, open olmuyor open.
Bu arada ben senden bir kat daha ileri seviyedeyim.
Ama ben senden daha iyi oyun oynuyorum.
Ben senden daha iyi savaşıyorum ben Tycoon'larda daha iyiyim bence.
Adam beni şak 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 şak.
Uf be, şimdi bu baş.
Ben Tycoon'larda daha iyiyim değil mi? Kabul et.
Oğlum adam indiriyor, nasıl indiriyor?
Bilmiyorum. Ben de çok iyi Tycoon oynuyorum ben. İki saniyede o kadar geliştim ki. Aa, bir, bir, bir beş dakika önce benim evimi hatırlıyorsun değil mi?
Daha Ahmet bana şey almayı öğretmişti.
Hı hı.
Aa, beş dakika önce öyleydi. Şimdi ne yaptım? Çok fazla.
Şu an Yağız yakıyor ortalığı, haberin olsun.
Yağız mı yıkıyor? Yağız nerede oğlum o?
Yağız o.
Nerede lan Yağız?
Yağız bir şeylere bakıyor işte.
Ya seni öldüreceğim. Hangisi Yağız ya?
Burada D C diye bir adam var.
D C mi?
Evet, bizden birisi değil, D C bilmem ne diye bir adam var. Aa!
Nerede? Nerede adam?
Beni birisi pompaladı.
Yağız falan da olamaz. Yağız çünkü çok güzel oynuyor.
Nerede?
Beni birisi pompaladı ama kim?
Neden sıkıyorsun lan?
Fortnite.
Nerede, nasıl?
Şurada biri var ya.
Ya şurada bir can doldurma şeylerini hiç vermiyorlar değil mi?
Hı hı.
Tycoon'larda. En geç verdikleri şeylerden ya.
Hı hı.
Can doldurma şeyleri.
Vermiyorlar neredeyse. Neyse arkadaşlar, yardır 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 yardır.
Bak bak bende şu da var. Gel bak, sende şu var mı şu?
Evet, bende de o var.
Ben bunu mu alsam?
Oğlum yok ya bende.
Koştur koştur. Bunda da her şey sonsuz, sonsuzmuş he.
Yo yo ben şunu alsaydım ya. Ne?
Bunda da her şey sonsuzmuş, acayip güzel.
<laughs> Harbiden bu Tycoon'un son seviyesi yok. Ben çok hızlı para kazanıyorum.
Dur lan. Ben de çok hızlı para kazanacağım. Yo, benim evime hiç kimse gelmedi. Ben şimdi öyle fazla para kazanacağım ki. Evet arkadaşlar, ben buna birazcık vurup geliyorum. Dur lan. Ha. Evet arkadaşlar, bayağı kastık şimdi.
Ben seviye ben seviyemi genellikle Tycoon'larda atlatıyorum lan.
Tycoon'larda mı at? Aa, seviye atladım.
Yine bir seviye atladım.
Evet.
Ben kendi ya keşke ben seninkini oynasaydım ya. Gerçi seninkinin seviyesini de yani senin kadar arttırırdım.
Ben, e, nasıl video çektik, çek çektik? Gel. Hoppa. Vur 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 vur.
Ya ne ara bir seviye oldun lan sen?
Nerede mi?
Bakalım üst katımda bu yazan bir yer var mı?
Dur neyse, bu videoyu bu sefer bitireyim. Bu videoyu bitirdiğimiz gibi şey de yapak.
Ne?
Şey. Başka videoya çekik. Neyse arkadaşlar, artık bu videonun da sonuna gelelim. Kanalıma like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.